Arkadaşlar, BeamNG.drive Mobile nasıl yüklenir? Bugün size onu göstereceğim. Bekleyin. Şu içeri alalım. Birazcık oynayacağım. Çok az ama arkadaşlar. Size bir şey göstereyim. Buraya geliyorsunuz bak. Buradan araba seçiyorsunuz reklamla. Hepsini alabiliyorsunuz istediğiniz reklamla. Ben bunu aldım. Şunu aldım. Arkadaşlar, modifiye de edebiliyoruz. Seçmeye basıyoruz. Şöyle bir menü geliyor. İsterseniz yeni bir tane ekleyebilirsiniz. İsterseniz yani bir tane ekledikten sonra geri çıktınız diyelim. Onu da geri şey yapabiliyorsunuz. Modifiye edebiliyorsunuz. Bekleyin, göstereyim. Bakın, böyleyken kaydediyorum. Bekleyin. Normalde reklam çıkıyor. Ben reklamlardan şey almıştım. <coughs> Arabalar. Sonra reklam engelleyicimi açtım. Şimdi göstereyim seçmek. Bakın, otomatik buraya geldi. Bakın, sonra yaptığınızı buraya tıklıyorsunuz. Bakın, buraya geliyorsunuz. Şurada kalem var. Onu tıklayın. Düzenleye basın. Bekleyin. Bakın, buradan metin ekleyebiliyorsunuz buralara. Çıkartmalarda hep değişik şeyler var. Bunlar var. Aşağı kaydırıyorsunuz. Bunlar çıkıyor yani. Değişiyor. Yani şimdi bunun nasıl yüklendiğini göstereceğim. Play Store'a girin arkadaşlar. Sonra araya tıklayın. Uygulamalar ve oyunlar. Drive X, Drive X yazıyorsunuz. Ve bu çıkacak size araba simülatörü. Bunu yükleyin. Sonra girin, oynaya tıklayın isterseniz buradan. Böyle yani sizde böyle olmayacak. Çıkalım bir şuradan. Bekleyin arkadaşlar.
Köyün ortasında bir dilek kuyusu açılmış, duydun mu? Yok. O bir dilek kuyusu kanka. Ben bir zümrüt verdim. Bana 10 milyon tane elmas verdi.
Bekleyin arkadaşlar. Fertes izliyorum arkadaşlar bu arada. Ondan ses gelebilir. Bakın arkadaşlar. Herhalde şeye basınca haritaya böyle oluyor. Böyle bir şey çıkacak karşınıza. Açık dünyaya basacaksınız. Buradan istediğiniz bir tanecik haritayı seçiyorsunuz. 4 tane var sadece. O biraz kötü işte. Bakın, buradan nerede doğacağınızı seçebiliyorsunuz. Ben otoyolu seçtim.
Arkadaşlar bu arada 1 GB'tır söylemesi benden. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şu simgeye dokunuyoruz. Şöyle. Var ya arkadaşlar iki tane araba bakın. Şöyle döndürüyorum bir şeyle. Sonra tıklayın. Şu an bende reklam engelleyici var. Bakın aça basıyorsunuz, reklam çıkıyor. Bakın bende böyle olduğu için çıkmıyor. Arkadaşlar multiplayer'lı olsaydı 50 abone olduğumda bunun canlı yayını açardım ve oynardık hepimiz. İnşallah gelir ve 50 abone oluruz arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bazı X-ray falan saçma arkadaşlar. Bunlar ne ya? Ben hiç anlamadım. Ne kadar bastığınızı gösteriyor. Ne kadar sıkı. Herhalde. Arkadaşlar şu frendir. Bakın buna basıp ve arabanın sesini duyabiliyorsunuz. X-ray'i kapatalım. Bu da çarptığınızda nasıl hale geldiğini gösteriyordu herhalde, bakayım. Allah. Şu eski hali nasıl olduğunu gösteriyor herhalde. Yok. Arkadaşlar videoya abone... Aa, doğru, biz size özel şeyleri göstermedim. Bakın buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz şu şeyden. Video çekebiliyorsunuz isterseniz. Bunlar nasıl çekildiğini bilmiyorum. Sadece ekran kaydı yani tek ekran kaydı yapabiliyoruz. Rece basıyoruz. Şu anda yapıyor. Start'a basınca oluyor arkadaşlar. Da aşağıda uyarı işareti var. Buradan kapıları açabiliyoruz. Açılabilir parçalara basın. Sonra ortaya basın. Bekleyin. Yani kastırıyor bu oyunu. Buradan bakın böyle şeyler çıkıyor. Yani ben bunu önermiyorum. Oyunu kastırıyor. Bekleyin. Sonra buraya basın. Yani çıkıp girdiğinizde düzeliyor sekmelerden kapatınca. Hayatta kalma şansı çarptığınızda hayatta kalabilir mi? Yüzde şansınız kaç yani? Onu gösteriyor. Çarptığınızda hayatta kalma oranı. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunda korna da vardı herhalde.
Bunun bir yerinde Start Engine'den durdurabiliyoruz arabayı. Çalışmıyor. Yani arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yani abone like atmayı unutmayın lütfen. Uğraşıyorum ben, bu videoları çekiyorum her gün. Her gün değil de yani çektiğim videoya uğraşıyorum birazcık. Yani arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.